Evet değerli Yengeç Burcu, altı Ocak iki bin yirmi beş haftalık burç yorumlarına hoş geldin. Şimdi bu hafta çok önemli bir hafta. Neden? Çünkü gerileyen Mars senin burcuna, yani Yengeç burcuna geçiyor. Ve yirmi beş Şubat'a kadar bu alanda gerileyecek. Diğer taraftan pazar günü düğümler aks değiştiriyor. Artık Balık ve Başak burcuna geçiyor. Şimdi öncelikle gerileyen Mars senin burcuna geçiyor. Şimdi bu çok önemli. Mars bizim enerjimizi yönetir ve birinci evdeyken bizim enerjimizi düşürür. Hatta bağışıklığımızı düşürür. Demek ki bu dönemde sağlığına çok dikkat etmen gerekiyor. Aynı zamanda enerjin düşük olabilir ve kendini yorgun hissedebilirsin, yıpranmış hissedebilirsin. Hiçbir konuda çaba göstermek istemeyebilirsin. Tabii Mars birinci evdeyken yedinci eve de karşıt yapar. Yani ikili ilişkilerimizi de etkiler. Demek ki ciddi ilişkimizde ya da diğer tüm ikili ilişkilerde güç çekişmelerine dikkat etmeliyiz. Hani karşımıza gelen, bizi çeşitli tartışmaların içine çekmek isteyen insanlara prim vermemeliyiz. Başımıza bir sorun gelirse böyle özel ikili ilişkilerle alakalı bunları yönetmeye bakmalıyız. Tepkilerimizde mantıklı olmalıyız. Mantıklı olmalıyız. Çünkü Mars burada bizi kızdıracaktır. Kızdıracaktır. Zaten e, yengeç duyguların burcudur. Yani duyguların burcunda Mars iyi bir yerleşim değildir. İyi bir yerleşim değildir. Çünkü Mars buradayken biz kendimize kızarız. Kendimize acırız, kendimizi değersiz hissederiz. O geçmişten gelen sorunları üst üste koyarak kendimize yükleniriz. Demek ki bu konularda da dikkatli olmalıyız. Çünkü e, bu süreç geçici bir süreç. yirmi beş Şubat'ta sona eriyor. Yani burada önemli olan işte, burada önemli olan işte böyle uzun dönemli kararlar almamak. O e, başımıza gelen sorunlardan çok büyük anlamlar çıkarmamak. Bu çok önemli olacak. Aksi takdirde kendimizi kurban gibi hissedebiliriz. Kendimize yükleniriz, kendimize kız kızarız, psikolojimizi bozarız. Sanki hiçbir şey ilerlemeyecekmiş hissine kapılırız ve kendimize üzülürüz. Diğer taraftan aile ilişkilerimiz de etkiler. Belki aile ilişkilerimizde sorunlar çıkabilir. Annemizle ya da işte atıyorum eşimizle, babamızla, çocuklarımızla ilgili sorunlarımız da olabilir. Aynı zamanda kariyeri de etkiler birinci evdeyken. Mars burada hani kariyer konularında da sorunlar yaşayabiliriz otorite figürleriyle ya da işte sorumluluğumuzun olduğu kişilere karşı e, sorunlar yaşayabiliriz. Onlarla güç çekişmelerine girebiliriz. Onlardan böyle beklemediğimiz sinirli tepkiler alabiliriz. Bu anlamda da dikkatli olmakta fayda var. Ve pazar gününe geldiğimizde düğümler aks değiştiriyor. Kuzey ay düğümü Balık burcuna geçiyor. Yani dokuzuncu evine geçiyor. Zaten Satürn buradaydı son bir buçuk yılda. Demek ki Satürn zaten sana bu konularda önemli deneyimler yaşattı. Mesela Satürn dokuzuncu evdeyken sen kendini karamsar hissetmiş olabilirsin. Hayatın bir yöne doğru ilerlemiyor hissine kapılmış olabilirsin. Kendini hatta bir kader mahkumu gibi hissetmiş olabilirsin. Belki de böyle dokuzuncu ev konularında çeşitli sorumluluk almış olabilirsin. Yurt dışı ile alakalı, yabancılarla alakalı sorumluluklar almış olabilirsin. Akademik ünvanlar almış olabilirsin. Bu ünvanları için çabalamış olabilirsin. Belki de üniversiteye girmek için çabalamış olabilirsin. Ya da girmiş olabilirsin. Ya da önümüzdeki dönemde gireceksin. Çünkü iki bin yirmi beşin dokuz ayında da Satürn burada. İşte Kuzey Ay düğümü de buraya geliyor, destek veriyor. Satürn orada sorunları ortaya çıkardı. Orada bize bir şeyler verdi ve o şeylerin sorumluluğunu verdi belki de. Şimdi de Kuzey Ay düğümü bize diyor ki evet diyor, bak diyor, sen evet Satürn'le bazı şeylerin farkına vardın. Bazı sorunları çözdün. Şimdi işte bu e, alanda yeni şeyler başlatma zamanı. Bu alanda ilerleme zamanı. Bu alanda bir şeyler kazanma zamanı. Bu anlamda senin karşına çeşitli gelişmeler getireceğim diyor. Getireceğim diyor. Bu yüzden bu alanda e, yaşanacak tutulmalar bize önemli fırsatlar verebilir. Çünkü Satürn de destek veriyor. Satürn de bu alanda dokuz ay boyunca iki bin yirmi beşte. Bu çok önemli. Bu çok önemli. Ve Güney Ay düğümü de Başak Burcu'na, yani iletişim alanına, yakın çevre alanına, kardeşler alanına, sosyal medya alanına, eğitim alanına geçiyor. Demek ki bu alanda geçmişten gelen sorunlar varsa, birikmiş sorunlar varsa, bizi engelleyen, başarılı olmamızı engelleyen sorunlar varsa bunları çözmek adına da işte tutulmalar destek verecek. Yani Güney Ay düğümü destek verecek. Çünkü Güney Ay düğümü arınmayla ilgilidir. Güney Ay düğümü o var olan sorunları çözmeyle ilgilidir. Güney Ay düğümü o alanı rahatlatmayla ilgilidir. Güney Ay düğümü o alanda huzura kavuşmak istediğimizin göstergesidir. Kuzey Ay düğümü tam tersi dünyevi kazanımlarla ilgilidir. O alanda açızdır, o alanda bir şeyler kazanmak isteriz. O alanı büyütmek isteriz. Ama Güney Ay düğümü tam tersidir. Ee, bizi o sorunlardan, o şeylerden kurtarır. Bizim hayatımızda bize yaramayan, bizi aşağı çeken konulardan kurtulmamızı sağlar. Ve bu sorunları fark etmemizi sağlar. Ve biz bu sorunları çözeriz. Ama Başak alanı çaba alanı. Demek ki çabalayarak bunları ve çözebiliriz. Demek ki çaba göstermemiz gerekiyor. Evet değerli Yengeç Burcu, şimdilik bu kadar. Eğer benden danışmanlık almak istersen bu e-posta üzerinden kolayca iletişime geçebilirsin. Evet, haftaya görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak.